Ama yani sonuçta ayrı bir anne babanın çocuğu olmak da şunu da getiriyor insana. İlla hayalindeki gibi bir yuvayı kurdun, ölene kadar orada kaldın gibi bir duyguya da girmiyorsun. Bu iyi bir şey geliyor bana.
Kesinlikle.
Çünkü evlilikleri hani oldu da bir şekilde bitince insan bir üzülüyor, burkuluyor. Hani çocuğuma böyle dağınık bir aile hiç hayal etmemiştim gibi oluyor.
Hı hı.
Yani bana da olduğu için bunu söylüyorum ama hani benim annem babam ayrı da değil ama şey oluyorum yani mutsuz bir evin içinde büyütmektense böylesi daha iyi diyorum.
Tabii.
Bak senin sonra babandan da bir kardeşin olmuş olması bu iyi bir şey.
Kesinlikle. Nefes alıyorsan hala umut var.
İşte galiba gene duygu nokta atışı yapmış.
<chuckles> Bunu evet, yani bayağı destekledi. O yüzden, eee, öyle, hala daha öyle.
Değil mi?
Ben de aynı şeyleri senin gibi hissettim. Tamam, aile de dağılmış olabilir, benim de çocuğum var, boşanmış bir ailenin çocuğu.
Evet.
Hiç kimse istemezdi hiçbir zaman ama o da buna adapte olmak durumunda ve ben elimden geleni ona yapmakla mükellefim.
Tabii ki istemezdi. Ama burada şey de var bence, Cem de çok iyi bir baba yani dolaylı yoldan duyduklarımdan görüyorum.
Mutlu olsun diye. Evet.
Ve sizin de ben hep bunu programlarımda söylüyorum. Evlenip bir hayata girmek kadar boşandıktan sonra da o anne baba ilişkisini koparmamak çok önemli. İlla arkadaş olmak zorunda değilsin, birbirini sonsuz sevmek zorunda değilsin ama evladın için aynı masada oturmak, evladın için aynı ortamda yer alacak kadar birbirine saygı bırakmak, bir toz zerresi bile olsa o saygı.
Hı hı.
O kadar önemli ki siz bunu başarabildiniz ki bence zor bir şeydi bunu başarmanız.
Tabii ki. Zor bir şey, çocuk için zaten şart olan bir şey. Yani bir çocuğun varsa sen bunu yapmak durumundasın.
Evet. Evet ama şimdi Cem o kadar tabii hani yıllardır bildiğim, çok da sevdiğim bir insan, yapmadığı şeyden bile haber olan bir adam ki ya da yapıp sakladığı çok gönlü büyük bir adam ve yaptıklarını söylemeyi sevmeyen bir adam. Bundan bile yapmamış gibi haber yapılan bir adam. Çok insanın yüreği kaldırmaz yani. O noktada sizin bunu becerebilmeniz. Hani birine bir haber çıkıyorsa size bin haber çıkıyor çünkü.
Elbette.
Minicik bir anlaşmazlığınızda bile.
Hı hı.
Burada Kemal'i kontrol edebilmek, onu hani sakin tutabilmek senin için bence yani uzaktan görüyorum çarpı üç dört bir işmiş gibi ve senin sakinliğinde bir anca bunu becerebilirdi gibi.
Evet. Efor. Gerçekten bu bir efor Ceyda.
Evet.
Yani bunun için, e, ben de hayatımı böyle idare ediyorum.
Evet.
Yani gerçekten onlarla karşılaştırmamak için başka bir şekilde başka bir yere götürüyorum. Yani çocuk da çünkü hoşlanmıyor böyle bir hayat tarzından.
Çok. Hoşlanır mı ya? Ali bile yani dört buçuk yaşındaydı bir sene önce dedi ki beni koymayın artık sosyal medyaya, istemiyorum.
Heh.
Düşün yani Kemal'in yaşadığının dörtte birini yaşamadı Ali magazinle ilişkisi anlamında.
Hı hı.
Yani ki Kemal acayip de bir çocuk ya.
Evet.
Ay o ne ya?
Ne oluyor şimdi? Kemal'den önce, şimdi bir kardeşinden önce bir kardeşinden sonra var, bir Kemal'den önce bir Kemal'den sonra.
Büyüdü de. Bir de Kemal'den sonra var, aynen.
Ne oldu?
Büyüdü, bıyığı falan var. Yani <laughs> oralara geldik en sonunda.
En son tarçın çubuğu ağzında diş kaşıyordu seninle birlikteyken.
Hatırlarsan, evet.
Dişi kaşınırken. Gördüm yakın zamanda. İnanamadım.
Evet, yani çok çabuk büyüyorlar ve e, memnun hayatından.
Ha iyi.
Çünkü kendisi bir aslan burcu ve biraz dominant bir karakter.
Oy. Hayırlı olsun ahu.
Yani evimin küçük beyi. Ben öyle diyorum.
Hii.
Tabii.
Sen de imtihan üstü imtihan gibi bir şey olacaksın.
Ben de sınav bol hayatım. Ben de sınav bol. Olsun. <laughs> Allah dağına göre kar verirmiş.
Aa. Şimdi onu diyecektim. Bak bu asalet ve bu duruş. Baş, ben saçım böyle gezerdim senin yerinde olsaydım.
Yani yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sanatçı bir ruhu var ve bir, bir naifliği var.
Evet. Evet.
Ve ben sana benzetiyorum onu.
Öyle mi?
Vallahi benzetiyorum.
Ay çok hoş. Teşekkür ederim.
Sen hiç mi benzetmiyorsun?
Yok, benzetiyorum.
Ben benzetiyorum.
Yani fiziksel olarak zaten benzetiyorlar.
Evet.
O kısım ayrı ama e, bir vicdani ve empatik hali var Kemal'in. O kısımda apayrı. Yani beni çok etkileyen ve duygulandıran bir kısmı o Kemal'in.
Ama sen de öylesin.
Öyleyim, evet.
Cem de öyle. O da çok vicdanlı adam.
Evet, evet. Yani toplamış herkesten böyle minik minik biraz biraz.
Evet. Ama senin gibi bakıyor.
Öyle.
Evet. Senin gibi bakıyor. Ne hissediyorsun Kemal'e bakınca? Sen çok iyi bir anne oldun çünkü.
Yani şöyle çok garip bir şey bu. Ee, bakınca bazen hani küçükken ısırma hissi geliyordu.
Benim de öyle hala.
Hı. Şimdi ısırılacak bir yeri yok çünkü çok yani, yani böyle ince bir tip.
Adam.
Şimdi ısıramadığın için evet.
Aa, sana çekti.
Böyle garip bir şeyle için dolar ve koltuk altlarımın ısındığını his, artık o sevgi şefkat kabarması mıdır nedir bilmiyorum.
Evet.
Bakınca böyle <gasps> oluyorum ama hiç de çaktırmıyorum tabii ki. Hiçbir zaman o duruşumu da bozmuyorum.
Çaktırmıyor musun? Yani çünkü ben aynı öyleyim yani diyorum ki üçe kadar sayacağım ya sen gelirsin kendi isteğine ya da ben burada ok gibi fırlayacağım kimse tutamayacak. <laughs> Bunlar ne diyecek bizim hakkımızda ileride acaba?
Bilmiyorum da ben şeyden çok tırsıyorum Ceyda. Mesela annem geliyor benim evime.
Tamam.
Hopur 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 bir şeyleri düzenlemeye başlıyor. Onu alıyor, oraya yerleştiriyor, bunu atıyor, bir şey diyor. Yani her şeyi bir düzenleme telaşı.
Helal olsun. Güzel.
Şimdi diyorum ki annenden ne gördüysen onu yaparsın ya.
Evet. Evet.
Acaba diyorum hani Kemal bir eve çıktığında, tek başına yaşamaya başladığında ben de aynı mı olacağım? Çünkü anlatabiliyor muyum?
Çok iyi anladım dediğini.
<laughs> Nasıl olacak? Yani bizi nasıl algıladıklarını şu anda bilmiyorum.
Evet.
Ama yaşlısın diyor bana mesela.
Sana.
Hadi canım oradan diye. Yani pardon,
Hii.
Ay bana da geçen gün, sana demesin ya, sana niye diyor?
Şaka şaka.
Hadi benim beyazlarım var ya.
Benim de var da yani.
Senin nerende? Pırıl pırılsın ya. Onu da soracağım, ayrıca soracağım bu güzellik sırrını da. Hadi bana desin yani. Bana geçen gün diyor ki saçlarında çok beyazlar, ölecek misin dedi bana. Böyle oldum. Yani daha ölmeyeceğimi düşünüyorum. Saç beyazlayınca ölmüyor insan. <laughs> Yani böyle, yaşlı mı buluyorsun beni falan. Yani aslında genç buluyorum ama niye bu kadar beyazlıyor saçlarımı? Böyle insan bir yok ya ben iyiyim yani <laughs> bir saniye falan duygusuna giriyorum ama çok zor ya.
Ama bilmiyorum anne sen gitgide yaşlandın filan.
Sana nasıl yaşlı der ya?
Herhalde oğlum diyorum yani peşinde koşmaktan olmasın filan <laughs> gibi ben de ona böyle şey yapıyorum.
Sen mi yaşlandın? Bak şu an çok fena.
Öyle dedi vallahi.
Dedi mi bunu ya? İnanmadan demiştir.
Eh otuz dörtte doğurduğum düşünülürse
Ama sen gençsin ya.
genç gösteriyoruz çok şükür.
Ne yapıyorsun genç göstermek için ha?
Bence sen de çok genç gösteriyorsun.
Yani vitamin ila iğneleri sağ olsun diyeceğim. Çünkü ben bir de korkuyorum öyle şeylerden.
Küçük dokunuşlar diyorlar ya, ben ona hastayım.
Yani küçük dokunuş benim için çok büyük dokunuş da ben doktoruma gidiyorum. Böyle incecik bir iğneyle vitamin yapıyor. Çünkü ben gerçekten çok korkuyorum ve panik oluyorum böyle şeylere.
Hı hı.
Ee,
O da zaten hiç yapmamaya çalışıyor ya.
evet.
Zorla yaptırıyorsun.
Evet, yani altı ayda bir gidiyorum ama yani bir de sen bana sor o acısını ve ertesi iki gün bir şey yapmış mıdır yüzüme, mimiklerim yerinde mi falan diye deliriyorum.
Evet.
Ama küçük dokunuş değil tabii bunlar yani. Dünya için küçük, bizim için büyük dokunuş.
Bizim için doğru söylüyorsun ve ben de çok o konuda çekiniyorum. Yani surat zaten kaşık.
Evet. Evet, senin bir de minicik hakikaten.
Minicik, ne yapsam belli oluyor.
Evet.
Yani ufak ufak ben de bir şeyler, bir düzeltmeler yapıyorum ama çok fazla ileriye gitmekten ben de kaçınıyorum inan.
Evet ya, bir de kalemle çizilmiş gibi yüzün ya.
Yani cilt bakımı önemli. Aa, teşekkür ederim.
Cilt bakımı yapıyorsun.
Ya cilt bakımı, tabii ki cilt bakımını destekleyen beslenme.
Dikkat ediyor musun?
Evet.
Çok mu?
Yani şöyle dikkat etmek, e, mecburen dikkat ediyorum. Zaten problemim var, mide problemi. Zaten yediğimde bazı şeyleri yememem gerekenleri yediğimde şişiyorum.
Ha, öyle.
Bunlar yüzünden hep böyle gelişmiş olan bir, e, şey var, rutinim var.
Hı hı.
Onu bozunca perişanlık, bozmayınca al işte güzel cilt, iyi uyuma. Hepsi birbirini destekliyor ya.
Ama sen hiç kilo almadın değil mi Ahu?
Bir tek hamilelikte aldım.
O da beş kilo falan herhalde değil mi?
Yok, on yedi aldım.
O kadar. Sonra Kemal doğdu ve gitti on yedi kilo değil mi?
Gitti.
Ne oluyor? Bu anne geni mi? Ne bu? Beni sinirlendiren.
Bu, evet, gen, genetik.
Annen mi?
Anne de baba da. İki yerden almışım, evet.
Kemal de şimdi.
İkisi de.
Kemal şanslı Cem'e çekmemiş. Cem şimdi nefret edecek benden. Ama biliyorum Cem'in ömrü boyunca kiloyla nasıl benim gibi savaştığını.
Onların aile tarafı öyle.
Evet.
Öyle.
İyi bak oradan Kemal yırtmış.
Yırttı. Yırttı.
Bu gen ne acayip bir şey ya.
Bu gen çok enteresan bir şey.
Yesen de kilo almıyorsun ama değil mi?
Yesem de kilo almıyorum.
Ayıp değil mi şimdi bunu söylerken yutkunsana.
Şimdi bu ayıp, evet, benden nefret etmesin insanlar ama eskiden daha da beterdi Ceyda.
Evet.
kırk üç yaşında başladım ben. Şey, kırk üç kilo, kırk üç kilo başladım ben modelliğe on dört yaşındayken.
kırk üç.
kırk üç. Yani otuz beden falandım herhalde. otuz iki de değil. Ve ondan beri, yani o zaman hiç kilo alamazdım. Hadi şimdi yine bir derece.
Ne diyorsun ya? Bir dakika, otuz beden nasıl oluyor kırk üç kilo?
Evet. kırk üç kiloydum işte, otuz iki bedene yakındım. Hani şeydim, e, teenager'ların kısmından alışveriş edebiliyordum ancak.
Oo.
Yani doğru düzgün defileye de çıkamıyordum çünkü üstüme hiçbir şey olmuyordu. Çünkü o zamanın modelleri otuz sekiz bedendi.
otuz sekiz beden iyiymiş. Biz ne zaman otuz dörtlere otuz ikilere düştük gene ya?
İyiydi. İşte o doksanlarda başladı ya Kate Moss'la birlikte.
Ay.
Böyle modeller.
Neden ya? Şimdi sana zayıf olmak yakışıyor da herkese yakışmıyor ki yani.
Herkese yakışmıyor.
Olmuyor. Ben mesela benim bir kilom var. Atıyorum işte maksimum elli sekiz olabilirim ben. altmış iki kilo ile elli sekiz kilo arası. altmış ikiden sonra şişman görünüyorum. elli sekizden sonra da hasta mısın diye soruyor her gelen.
Çöküyor değil mi?
Evet, çöküyorum.
Evet.
Yani bu mesela sen nasıl görüyorsun bu kadınların, hele ki şimdi sosyal medya yüzünden o gencecik kızların koca koca tırnaklar, yapılı yapılı saçlar başlar, garip bir beden algısı ve hani kendilerini zoraki bir kalıba sokma. Ne olacak bu? Nereye gidecek bu hikaye? Böyle mi devam edecek?
Bir yerde duracağına inanmak istiyorum ben. Bir umudum var o konuyla ilgili.
Öyle mi diyorsun ya?
Evet, yani çünkü böyle gidemez.
Bence de.
Ya bu kadar sürü psikolojisiyle biz bir yere varamayız. Yani insanoğlu da bence bu kadar, bu kadar olmamalı.
Evet.
En azından insanların kendi stilini, tarzını yarattığı, yansıtabildiği bazı platformlar, başka platformlar ya da aynı platformun içinde bazı düşünceler olmalı.
Evet.
Yani yapabiliyor olmalıyız artık bunu. Çünkü bir noktada sıkılacaklar diye düşünüyorum.
Bir de kendi olmuyor. Yani hepsi birbirinin aynı.
Olmuyor tabii ki.
Hepsi aynı şeyi giyiyor. Ee, ve mesela şey seviyorum, bazı markalar böyle olduğu gibi, kendi gibi kadınlar, hani böyle manken manken falan değil de böyle bayağı hani kırk altı beden, kırk iki beden kullanmaya başladı modellerini.
Evet.
Yemin ediyorum önünde durup seyrediyorum, içim açılıyor yani.
Değil mi?
Kadın ya diyorum, her şeyiyle kabul ediliyor ve kabul görüyor.
Evet.
Böyle de duruyor yani.
Evet.
Mesela sen hiç yaramaz değilmişsin gibi, sen hiç bağırmazmışsın gibi, sen öyle çok mecbur kalmadıkça kavga etmezmişsin de böyle garip bir sertlikle işi halledermişsin. Ama o sertlik de böyle hani Şimdi benim de çok asabımı bozmazsan sanki ikimiz için de daha iyi olacak tonunda, hani sertlik, hani o sessiz atın tekmesi pek olur gibi. Öyle bir, bir şey okuyorum sende.
O kadar güzel deşifre ettin ki yani hani beraber bunca yıl vakit geçirseydik ancak arkadaşım, dostum beni böyle tarif edebilirdi.
Öyle mi? Bu mu gerçekten?
Evet bu. Bu sakinim. Ee, kavgacı değilim. Öfkeleniyorum evet ama aynı tondan yine tartışabiliyorum.
Nasıl yapıyorsun?
Ve yani bir şekilde bunu hani anlayıp sindirmeye çalışıp, yani bu bir meziyet diye konuşmuyorum tabii ki ne haddime ama benim yapım bu ve olayları anla, anlamamız gerekiyor öncesinde. Hani tepkisel davranışa geçmeden önce biraz duralım, bir düşünelim. Hani diyorlar ya nefes alın bir ona kadar sayın.
Ben işte onu yapamam. Ben nefes almayı unutuyorum sinirlenince. Bırak nefes alıp ona kadar say.
Çok doğru. Yani oluyor bende de elbette ama e, bir şekilde orada durup şu anda ne olmakta? Şu anda ne olana bakalım. Gerçekte ne olmakta? Yani bunu sorduktan sonra zaten senin o kadar fevri ve öfkeli bir tepki vermen çok zorlaşıyor.
Becerebilsem çok kendimi tebrik edeceğim ama henüz becerebildiğimi düşünmüyorum.
Yani her zaman becerebildiğimi ben de e, yani öyle bir şey asla iddia etmiyorum ama e, bazı noktalarda gerçekten bu çok kıymetli.
Mutlu bir çocukluk mu ardında bıraktın?
Mutlu bir çocukluk bıraktım.
Gözyaşı yok, kalp kırıklığı yok, keşke yok.
Gözyaşı elbette var ama e, yani şöyle, ben hep çok e, yalnız başıma çocukluk geçirdim ve o yüzden de hep çok sıkılırdım.
Ha.
Yani hep arkadaşlarım olsun, benimle birlikte oynasınlar isterdim. O tabii ki senin hayal dünyana da çok yansıyor. Fakat on iki sene sonra bir kardeşim oldu. Evet.
Oy! on iki sene sonra.
Evet ve yani nasıl bir mutluluk olduğunu tarif edemem.
Oo.
O yüzden e, benim için hani bir öncesi var o yaşa kadar, bir de sonrası var.
Ne oldu sonra?
Yani çok çok güzeldi. Hani onunla ilgilenmek, bazen tabii daha büyük bir abla olduğun için bakıyorsun da.
E tabii biraz anne yarısı da oldun galiba, değil mi?
Evet, evet.
Öyle bir şey mi oldu?
Yani çok çok keyifli bir dönemdi benim için. O yüzden hani çok böyle dramatik şeyler hatırlamıyorum o zamana dair. Ee, ondan sonrasını hep güzel hatırlıyorum.
Peki on ikiden önce niye yalnızdın? Yani okulda arkadaşların, mahalle arkadaşları falan onlar yok muydu?
Elbette. Vardı, vardı fakat e, tek başına çocuk olunca...
Evet, kardeşsizlik yani senin aslında takıldığın yer.
Evet, evet. Yani ben hep böyle büyük aile ve
Peki niye annenle baban on iki sene sonra çocuk yaptı? Onu anlayamadım.
annemle babam yapmadı. Üvey annemle babam yaptı.
Ha. Tamam, şimdi oturdum.
Annemle babam boşandılar.
Tamam, şimdi anladım.
Ondan sonra kardeş geldi. Evet.
Ay, şimdi nasıl kardeşinle aran?
Çok iyi. Evvelsi gün bizdeydiler. <laughs> Bir tane e, kızımız oldu.
Ay.
Hala oldum ben yani.
Ya.
Yani inanılmaz. Ben çok aileci bir tipimdir.
Çok benim için tarifsiz duygular, çok çok kıymetli.
Seviyorsun yuva olmayı değil mi?
Evet, evet, çok seviyorum.